Ben bahçıvanım, çiçek dikerim. Kırt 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 yaprak keserim. Ben balıkçıyım,
Arkadaşlar ve kepçe
fırt olta atarım.
Hemşireyle istiyorum.
Tıgıdık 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 koştururum. Ben bir
Ne mesleği?
Polis.
Peki polisler ne yapar?
Hırsızları yakalarlar.
Hırsızları.
kızarım.
Ne?
Yemek.
Yemek.
Fış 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 fırça çek.
Barelin.
Balerin. Peki balerinler
Hortum uzaya uçarım.
misin sen?
Astronot.
Evet,
Yıldızları araştırıyorlar.
yıldızları araştırıyorlar. Başka.